Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gemi gemiyi çekiyor. Dedim ki bu siyah gemiler ne işe yarıyor? Takip ettim. Büyük bir tekneyi çekimi yapıyor. Gördüğünüz gibi 3 tane gemi büyük gemiyi çekiyor. İzleyelim ne olacak sonuç. Nereye kadar çekecekler, ne yapacaklar. Enteresan. Şimdiye kadar ilk gördüğüm, karada görmüş olduğumuz araç aracı çekiyordu ama denizde de ufak gemiler büyük gemiyi nasıl çekiyor? Uzaktan görmüş olduğumuz siyah tekneler büyük tekneye yaklaştı şu an. Bayağı çekim yaptılar ileriye doğru. Gördüğünüz gibi 3 tane tekne büyük gemiyi bir şekilde dershaneye götürmek için uğraş yapıyorlar. Evet, birisi şu an iki tanesi yönlendirmeye çalışıyor. Yön verdirmeye çalışıyorlar. Çok enteresan, çok enteresan, çok enteresan. Çok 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 harika bir dönüş yaptırıyorlar. Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Bir zamanlar çok güzel yolcu taşıyan gemi arızalanmış. Üç tane can kurtaran tekneleri gelerek dershaneye götürüyorlar gibi geliyor. İzleyeceğiz, göreceğiz videonun sonuna doğru ne yapıyorlar, ne ediyorlar.
Hemen şöyle karşılarında da gördüğümüz gibi balıkçı tekneleri var. Liman var. Yani limandan biraz uzaklaştırdılar, yönlendiriyorlar balıkçı teknelerine doğru, dershaneye doğru. Nereye götürüyor bu tekneye? Eyvah eyvah eyvah. Çok güzel, çok güzel. Şimdi yeniden yön verdiler. Yeniden yön verdiler. Sürdürüyorlar, sürdürüyorlar. Gidiyor, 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 gidiyor. Eyvah, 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 eyvah. Çok harika bir sistem yapmışlar arkadaşlar. Bizim de konumuz her zaman balık olmadığı için enteresan videolarla, enteresan şeylerle böyle karşınızda sık sık görünüyoruz. Sık sık sizlerle gördüğünüz gibi mücadele. Balıkçı tekneler yol açtılar. Dershaneye doğru sürüyorlar. Şöyle gördüğünüz gibi tam karşıda bir tane dershane var. O dershaneye götürüp tamir bakımını yapacaklar. Ve tamiri bittikten sonra tekrar tekrar sizlerle baş başa olacak arkadaşlar. Yeniden yolcu alacak, adalara sağa sola yolcu taşıyacak, turist taşıyacak. Hep beraber sizlerle olacak. Çok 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 çok. Vay. Enteresan. Şöyle gördüğünüz gibi arabalı bir vapur geliyor. Arabalı vapur gelmeden karşıya geçebilirler mi? İzlemeye devam ediyoruz. Nereye kadar geçebilirler, ne yaparlar? Gördüğümüz gibi teknenin bir tanesi uzatma halatıyla biraz geri çekiyor, bir tık geri çekiyor. Diğer iki tanesi limanın öbür tarafına doğru yanaştırdı, yanaştırıyor. Enteresan bir durum. Enteresan bir durum. Vay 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 vay. Yanaştırıyor.
Evet, şu an gözden biraz uzak oldu. Burada videomuzu kapatmak zorunda kaldık. Bizi dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar, hürmetler efendim. İyi günler. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İzmir Güzel Yalı Balık Avları. Sahilyemcilik.com.